Lema'dan Risale-i Nur okuyorum. Cuma saati bugün. Bismillahirrahmanirrahim. 8. nükte. Fe inne fekul hasbiyallahu dan evvelki olan lekad ceaküm resulun ili Ahir. Ayeti Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine karşı kemali, şefkat ve nihayet refetini gösterdikten sonra şu fe in tevellev ayetiyle der ki, şefkat ve nihayet refetini gösterdikten sonra şu fe in tevellev ayetiyle der ki, ey insanlar, ey Müslümanlar, böyle bir şefkatiyle sizi irşad eden ve sizin menfaatiniz için bütün kuvvetini sarf eden ve manevi yaralarınızı için kemali şefkatle getirdiği ahkam ve sünnet-i seniyesiyle tedavi edip merhem vuran şefkatperver bir zatın bedihi şefkatini inkar etmek ve gözle görünen refetini ittiham etmek derecesinde onun sünnetinden ve tebliğ ettiği ahkamdan yüzlerinizi çevirmek ne kadar vicdansızlık, ne kadar akılsızlık olduğunu biliniz. Ve ey şefkatli Resul ve ey refetli Nebi, eğer senin bu azim şefkatini ve büyük refetini tanımayıp akılsızlıklarından sana arka verip dinlemezseler merak etme. Bunu Cenab-ı Allah diyor Peygamberimize. Semavet ve arzın cunudu tahtı emrinde olan arş-ı azimi muhitin tahtında saltanatı rububiyeti hükmünden Zat-ı Zülcelal sana kafidir. Yani ben sana kafiyim diyor Resul-i Ekrem'e, inanmazlarsa sana diyor. Hakiki muti taifeleri senin etrafına toplattırır, seni onlara dinlettirir, senin ahkamını onlara kabul ettirir. Böyle demiş Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e. Allahümme salli ala seyyidine ve nebine Muhammed. Evet, şeriat-ı Muhammediye ve sünnet-i Ahmediye'de hiçbir mesele yoktur ki müteaddit hikmetleri bulunmasın. Bu fakir bütün kusur ve aczimle beraber bunu iddia ediyorum ve bu davanın ispatına da hazırım. Hem şimdiye kadar yazılan 70-80 Risale-i Nuriye, Sünnet-i Ahmediye'nin ve Şeriat-ı Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselamın meseleleri ne kadar hikmetli ve hakikatli olduğuna 70-80 şahidi sadık hükmüne geçir. Eğer bu mevzuda dair iktidar olsa, yazılsa 70 değil belki 7000 Risale o hikmetleri bitiremeyecek. Yani bu risaleleri Cenab-ı Allah yazdırmış arkadaşlar. Hem ben şahsımda bil müşahede ve zevken belki 1000 tecrübatım var ki mesail-i şeriatla sünnet-i seniye düsturları emraz-ı ruhaniyede ve akliyede ve kalbiyede hususen emraz-ı içtimaiyede gayet nafi birer devadır. Bildiğimi ve onların yerini başka felsefi ve hikmetli meseleler tutamadığını bil müşahede kendim hissettiğimi ve başkalarına da bir derece risalelerde ihsas ettiğimi ilan ediyorum. Bu davamda tereddüt edenler Risale-i Nur eczalarına müracaat edip baksınlar. İşte böyle bir zatın sünnet-i seniyesine elden geldiği kadar ittibaa çalışmak ne kadar karlı ve hayatı ebediye için ne kadar saadetli ve hayatı dünyaya için ne kadar menfaatli olduğunu kıyas edilsin. Dokuzuncu nükte, sünnet-i seniyenin her bir nevine tamamen bil fiil ittiba etmek, esası havasa dahi ancak müyesser olur. Ona bil fiil olmasa da bin niyet, taraftarane, iltizamkarane talip olmak herkesin elinden tarafına geç diyor. Farz ve vacip mecburiyet var. Ki müstehap olan sünnet-i seniyenin terkinde günah olmasa dahi büyük sevabın zayiatı var. Yani sünnet-i seniye uymasak zayiat varmış yani. Zaymış faydamız, faydası yani hayatımıza bize. Tayyinde ise büyük hata vardır. Yani ona inanmam yoluna gitmek büyük hata vardır. Adat ve muamelattaki sünnet-i seniye ise ittiba ettikçe o adat ibadet olur, etmese itap yok.
Habibullah'ın adabı hayatiyesinin nurunda istifadesi azalır. Bak. Habibullah'ın nurundan istifadesi azalır diyor yani. Sünnet-i seniyeye uymayan kişiler. Ahkam-ı ubudiyette yine yeni icatlar bid'attır. Bid'atlar ise el yevme ekmeltü leküm diniküm sırrına münafi olduğu için merduttur. Fakat merdut yani iyi demek değil diyor. Fakat tarikatta evrat ve ezkar meşrepler en nev'inden olsa ve asılları kitap ve sünnetten ahsedilmek şartıyla ayrı ayrı tarzda, ayrı ayrı sünnette olmakla beraber mukarrer olan usul ve esasatı sünnet-i seniyeye muhalefet ve tağyir etmemek şartıyla bid'a değillerdir. Lakin bir kısım ehli ilim bunlardan bir kısmını bid'aya dahil edip fakat bid'ai hasene namını vermiş. İmam-ı Rabbani, Müceddidi Elfi Sani. Yani başkasına da danışıyor burada. Başkasının kitaplarını diyor Bediüzzaman. Ben seyr-i sülûki ruha Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'dan olan kelimat nurludur. Sünnet-i seniye şuarı ile gördüğüm vakit üstünde o nur yoktu. Bu kısmın en parlağı evvelkinin en azına mukabil gelmiyordu. Bundan anladım ki sünnet-i seniyenin şuaı bir iki o nur isteyenlere yoktur. Kahramanı olan bir zatın bu hükmü veriyor ki sünnet-i seniye saadet-i dareyni madeni ve menbaıdır. Allahümme zukna ittiba'a sünneti seniyeti. Rabbena amennâ bima enzelte ve ettebe'na rasule fektübna.